Arkadaşlar merhaba. Bugün size Pes Master üzerinden yaptığınız formaları nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Pes Master'ın linkini aşağıda vereceğim. Oradan istediğiniz formayı yapabilirsiniz. Binlerce, yüzlerce tasarım var. Şimdi arkadaşlar orada yaptığınız formaları kaydettikten sonra ilgili formatta, formatı daha sonra söyleyeceğim. Şu an aklımda değil, video açıklamalarında bulabilirsiniz. Düzenleme kısmına geliyoruz. Oradan içe aktar, dışa aktar diyoruz. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Resimleri içe aktar diyoruz. Ve form B, form K diyor. Bakın form B formalar, form K'de de kaleci forması falan olarak indirebilirsiniz. Takım amblemi de indirebilirsiniz aynı şekilde. Şuraya geldiğiniz zaman bakın benim mesela burada seçili resimleri indir deyip bunları seçtiğim zaman ben bunları kendim yapmıştım. Ondan sonra şuraya gelip OK dediğiniz zaman bu formaları zaten indiriyor. Ben lisans yamamda olduğu için çeşitli formalar var. Ben size şimdi kendi yaptığım formamı göstereyim. Ve bunu MyClub'da kullanıyorum. MyClub'da da göstereceğim size onu. Bakın ben bu takımı kurdum. Bu logoyu da kendim koydum. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben kendim MyClub'da da bu takımı kullanıyorum. Seçtim. Bakın şimdi formaya bakın arkadaşlar. Şu birinci forması takımın. Bakın arkadaşlar bu birinci forması. Bunu da oradan yaptım. Ben aynı şekilde Pes Master sitesinden yaptım. Gördüğünüz üzere. Şu takımın ikinci forması. Bakın şöyle bir döndüreyim bunu da. Böyle yaklaştırırsam önüne Türkiye amblemini koydum. Türkiye logosunu koydum. Aynı şekilde arkada da var aynı logo. Şu en sevdiğim forma. Yani en çok ben bunu sevdim şahsen formalarım içinde. Bence güzel. Sizle de nasıl yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi bu forma videosunu özellikle koymak istedim. Çünkü çoğu oyuncu da ve çoğu videolarını yayınlayan arkadaşlar da ama kimse bunların nasıl yapıldığını anlatmamış. Ondan dolayı ben bu videoyu çekmek istedim. Bir farklılık olsun, herkes öğrensin diye. Çünkü yorumlara baktım. Başka videolarda soranlar var. Orada çeşitli tasarımlar var. Onlardan bakarak yapabilirsiniz. Bakın logoları falan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Çoraplarına kadar. Bu da kalecimin forması. Son olarak bunu da göstereyim size. Bu da kaleci forması. Bunu da ben yaptım aynı şekilde orada tasarımlardan.
Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi linki aşağıda paylaşacağım videonun açıklamalarında. Oradan indirip istediğiniz şeyi formayı yapabilirsiniz ve takımınıza uygulayabilirsiniz. Onu da buradan uyguluyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Formaya tıkladığınız zaman resmi içe aktar diyorsunuz. Resmi yapıştır diyorsunuz. Şuradan indirdiğiniz formalardan bulup seçiyorsunuz. Yüklediklerinizden. Dediğim gibi bende lisans yaması olduğu için bakın birçok forma var. Daha sonraki videolarda lisans yaması nasıl yapılır onun da videosunu paylaşacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da aynı şekilde unutmayın. Hepinize iyi günler.